Son zamanlarda kene muhabbetini duymuşsunuzdur eminim. Doğanın o minik sinsi vampirleri. Şimdi kenelerden korunmanın yirmi dört altın kuralını numaralandırarak anlatıyorum. Hadi başlayalım. bir. Akıllı giyin. Uzun kollular, paçaları çorabın içine sok ve açık renkleri tercih et. iki. Patikalarda kal, kamp alanını düzenli tut ve arka bahçedeki otları biç. üç. Evcil hayvanına kene koruması sağla. dört. Doğal spreyleri dene, lavanta veya okaliptüs gibi. beş. Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsin. altı. Dışarıdan gelince duş al. yedi. Vücudunu aynayla kontrol et. sekiz. Kıyafetlerini sıcak suda yıka. dokuz. Kene bulursan dikkatlice çıkar. on. Gerekirse hemen bir uzmana danış. on bir. Keneleri kontrol listesiyle takip et. Doğada otururken örtü kullan. on üç. Çadırını ve uyku tulumunu sık sık kontrol et. on dört. Çocuklarını ve yaşlıları da kontrol etmeyi unutma. Uzun çimenlerden uzak dur. on altı. Piknik alanını temiz tut. on yedi. Kenelerin yoğun olduğu bölgeleri önceden araştır. on sekiz. Böcek kovucu sprey kullan. on dokuz. Açık havada yere oturma. yirmi. Kene ısırığı sonrası belirtileri takip et. yirmi bir. Kene ısırığı bölgesini dezenfekte et. Kene çıkarma pensi bulundur. Keneyi ezmeden çıkar. Bilgini çevrendekilerle paylaş. Unutma, keneler küçük ama bu yirmi dört altın kuralla sen bir dev adım öndesin. Daha fazla hayatta kalma bilgisi için abone ol. Doğa artık senin oyun alanın.